Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Semih. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Dışarıda biraz ses olabilir, onun için üzgünüm. Geçelim videomuza. Şimdi Dynamike'la oynayalım. Umarım tek hesaplaşmadır. Yoksa bittik. Heh, tek hesaplaşmaymış. Arkadaşlar bakın rozet. Yeni rozetim. Action. Nasıl bir hapşurmaktı ben de bilmedim. Ay ay yanlış yere attım. Hayır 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 hayır, kaç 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 kaç. Allah'tan oynamayı bilmiyor. Ölsene lan. Ay ay. Bak. Bombe. Ölmüyor, ölmüyor arkadaşlar, ölmüyor. Bom. Al sana bombe. Şimdi bittin. Oh be. Ne ara lan iki kişi oldu. Oysa daha yeni başladık. Ortadaki yükler benimdir. Ah ah ah. Şimdi çalak. Al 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 al. Nereden güldün lan? Gelemez buraya. Bom. Bom. Allah şunu kaç. Yahoo. Ya of internet. Hi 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 hi. Ya aha, iki saat sürer bu ya. Uğraştırma lan. Ya şerefsiz, şerefsiz. Lan öl. Mal ya. Allah'ım ya. Görev var mı diye bakak ya. Hiçbir şey yok. Hepsini yaptım çünkü. Hangi karakterle oynasam Dynamike'la devam. Şu dışarıdaki ses var ya. Sağır oldu yani.
Gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Dynamike Pro'su. Hop cımırlap. Ne yapıyorum burada? Hop hop. Kaçış yok, kaçış yok. Sen de kaçarsan ben de kaçarım. Ha. Ah ah, göm göm göm. Mis gibi. İki kişi kaldı. Diğer iki kişi nerede bakalım. Aha, son bir kişi. Robot, robot, robot. Bip. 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 Hop öldüm. Diğer gerizekalı nerede? Aha orada. Bir vuruşla ölür ki bu. Bom. Çok kolaydı yani. Tekrar. Tekrar oynayak. Oy oy. Kafam şişti yo. Direkt ortaya gidiyorum. Al lan onları, al al. Al ben sana oranı. Oh ulti kastım. Gerizekalı. Hop çal çal çal. Şöyle bırak. Şöyle bırak. Aha iki tane enayi. Bir tane enayi oldu. Hop görüşürüz. Nasıl lan? Heh, tamam. Yahoo! Yalnız hayvan gibi bana jeton veriyor. Hadi bir kutu açıyoruz arkadaşlar. Bu herkes için. Ara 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 ara. Kaç yazdı? Sıfır.
Arkadaşlar kaç gündür bir bak çakmıyor ya. Baksanıza efsane oranında oranıma bakın. Yüksek. Yükselmiyor da. Choco Piper. Nasıl isim? Choco. Arkadaşlar Salon çok, ay Salinani karıştırıyorum. Çok güzel ama ya. Param olsa alırım. Ama param yok. Abone olun, like atın, param olsun alayım yani. Para için çalışmıyorum, şaka şaka. Ne ortaya gidelim. Bip. Vi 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 vi. Ha, robot geliyor. Bitti. Şuna kırayım. Hop. Lan bas git. Lan bas git. Ya takıldım. Juja bas git Juja. Lan bas git. Robot malı. Hop. Şöyle bum. Bum. Lan bittik. Lan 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 lan. Aslında ölüyordum. Şimdi bittik. Ya bas git. SpongeBob iyi mal. Allah'ım ya. Allah'ın malları ya. Allah'ın malları onlar ya. Aha, arkadaşlar şimdi kulüp oluşturacağım. Kulüp adı ne olsun kulüp adı? İki saat bunu düşünmüyor. Oluştur işte bir tane. Adı Semih. Tamam, oldu. Gerhan iki yüz. Rozet bu olsun. Hayır dostlar. Hayır dostlar. Tamam. Aç olsun. Tamam. Aa, yanlışlıkla şey yaptım. Ne yaptım? İki saat yine yazacağım. Emi. Tamam. Açıklama hiçbir şey. Rozet mor şey.
Alıştır. Alıştırdım arkadaşlar. Gelen gelsin. Şimdi oyunumuza devam edelim. Arkadaşlar bundan sonra Minecraft videoları gelebilir. Zengin fakir gelebilir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Cemre, Emre mi? Emre mi? Cemre mi? Ee, Emre'ymiş. Öldü. Kim var lan ortada? Olsun aldım. Oha, oradan nasıl tutturdun? Bom. Sal onu bana. Sal sal sal. Bom. Yallah Şeli beleş. Beleşe kondu ya. Aa, yüz canı. Aha. Aha. Dynamike çok sevindi. Oley. Beni sevmedim. Oley. Evet, şimdi diğer maçımıza geçecek. İnternet çekse geçeceğiz. Ya ya ya. Bi. Kaç kaç kaç. Ya alamadım. İntikam alacağım ki senden. Şerefsiz. Alamayacağım ya da öleceğim. Bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum. Nereye atıyorum lan ben? Yeah. Aa, kupayı içerisine atmayı unuttum. Öldürmeyeceğim ama. Var mı? Öldürdüm. Nita var. Nita bak benim rozetim vay. Sizin var mı ezikler? Ha, öl. Nasıl?
Oynamıyorum ben yok. Oynamayacağım yok. Allah yok. Tam birkaç el daha attık. Videomuzun sonuna geldik. Bir amaç da bulamadım. Giyip. Şu an vurdum bak. Aa, öleceğim. Öleceğim. Allah belanı versin senin kol. Allah belanı versin. Eylül bana ver Eylül. Kaç tane benim lan? Ellen, ellen. Bak geliyor bomba ha. Lan versene şunu. Mal Eylül. Iıı. Ha gerizekalı Eylül. Iıı, mal çok komik gerizekalı Eylül. Şimdi hepiniz bir yallah tazik olun. Bizimkiler gitti. Tek şatımızı alsak gidelim. Hay şansıma tüküreyim. Yallah lan. Tamam bitti maç. Gerizekalılar şimdi topu alamayacak. Ha, hayret aldılar bizim mallar. Mal kafa. Nereye gidiyorsun? Kaç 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 run. Böyle oyna. Hop. Cımbılep. Hayır. Oynamıyorum ben ya. Bir videonun daha sonuna geldik yo. Ne böyle şey ya.